Geçtiğimiz günlerde bir anket yapmıştım. 4 tane başlık açmıştım işte hangisiyle alakalı reels yapayım diye. Çoğunluk ailemi nasıl motor almaya ikna edebilirime konuşamıyorum. İkna edebilirime oy vermişti. Şimdi öncelikle birinci yapmanız gereken kesinlikle ailenize motor aldığınıza, yani almak istediğinize inandırmak. Hani bunu ne kadar istediğinizi zaten kendiniz biliyorsunuz ama aileniz bunu gerçekten ne kadar istediğinizi ve ne kadar güvenli bir şekilde sürebileceğinizi ikna etmeniz gerekiyor. Yani benim kendi çocuklarım var. Onlar ileride motor istese direkt aa tamam hadi alalım bakalım sana bir motor demem yani. Ha, bunun en büyük sebebi motor diğer taşıtlara göre biraz daha riskli. Hatta bayağı bir riskli. Tabii bu kullanıcıya göre değişir. Önceliğiniz ailenize gerçekten motoru aldığınızda bile güvenli bir şekilde süreceğinize ikna etmek. Ailenize motor hakkında bilgi vermeniz gerekir. Sizler motorlara çok ilgilisiniz ama belki anneniz babanız motorları sizin kadar bilmiyordur. Onlarla motorlar hakkında konuşun. Yani bir şey almak istiyorsanız önce aldırmak için alacak kişiye bunu anlatmalısınız. Aileniz sizin kadar, bırakın sizin kadarı, sizin bildiğinizin yarısı kadar belki bir bilgisi olmayabilir motorla. Belki de hiç ilgisi yoktur. Öncelikle onları ikna edebilmek için ne aldığı hakkında bir bilgi vermeniz lazım. Bu aşamadan sonra birkaç video izletebilirsiniz. Güvenli sürüş nasıl olur, işte motor ne işe yarar, nasıl olur, gençler motor kullandığında neye dikkat etmelidir? Ve sizin de bunları yaptığınıza dair, bu kurallara uyduğunuza dair ailenize bilgi vermeniz gerekir. Birçok arkadaşınızın çevrenizde motoru olabilir. Bunu mesela avantaja çevirebilirsiniz. Ya işte anne baba bak şu arkadaşım da kullanıyor ne zamandır. Okula daha hızlı gidip gelebiliyor. Daha rahat, daha konforlu falan gibi. Bu şekilde konuşmalar yapabilirsiniz. Ve aceleci olmayın. Yani hani ben motor alacağım dediğinizde pat diye size motor almayacak kimse. Kendinize biraz birikim yapabilirsiniz. Bu en önemlisi bence. Yani ailenizin maddi durumu ne olursa olsun siz bu motoru gerçekten istiyorsanız biraz sizin de desteklemeniz lazım. Yani en basiti benim bir kanalım var. Ben bu kanala sonuçta sizlerden destek bekliyorum ama bunun hepsini sizden beklemiyorum. İşin büyük çoğunluğu bende çünkü. Ben hiçbir şey yapmadan diyeyim ki işte hep abone olun, hep izleyin, milyonlara ulaşayım. Ondan sonra kanal büyüsün. Maalesef ki arkadaşlar bu şekilde olmuyor.
Yani gerçekten büyük emek vermeniz gerekiyor. Bu YouTube olsun, Instagram olsun, yani herhangi bir kanal olsun ya da alacağınız herhangi bir eşya olsun. Emek vermeden yemek yok maalesef ki. Ve motoru anlatırken ailenize hani ekipmanlardan da bahsedin. İşte ya anne baba bak kask var, eldiven var, mont var. Bunları giydiğimiz zaman daha güvenli oluyor bunlar. Zaten yaşım da geldi, araba istesem daha mı iyi gibi <laughs> derseniz. Çünkü yani düşünsenize, ailenizden araba isteseniz motorun kaç katı para vereceksiniz. Tabii daha pahalı motorlar da var ama yani sonuçta arabayla kıyasladığımızda motorlar daha uygun oluyor. Hatta bayağı uygun oluyor. Özellikle başlangıç motorlarının fiyatları. Bu yüzden buna ikna edebilirsiniz. Yani bir şeyi alırken ondan kâr ettiğini düşünsün aileniz. Araba istesem işte bana 1 milyon para lazımdı ya da 500 bin para vermeniz gerekirdi. Ben ise işte 100 bin, 50 bin, neyse 150 bin artık seçtiğiniz motora göre ya da ailenizin durumuna göre bir başlangıç motoru istiyorum sizden diyebilirsiniz. Bu biraz daha ikna edici olacaktır. Ama dediğim gibi en büyük desteği kendinizden beklemelisiniz. Ailenizden, benden falan değil. Yani kendiniz çok az da olsa bir birikim yapıp ailenize gerçekten bu motoru ne kadar istediğinize ikna etmelisiniz. Ya bana soranlar oldu işte, abi sen nasıl aldın falan. Ya ben çok küçük yaşta almadım. Benim çok fazla bir motor geçmişim yok yani şurada. En fazla 2,5-3 yıl falandır. O yüzden çok küçük yaşlarda motor hevesim olmadığı için büyüdüğüm zaman başladım. Büyüdüğüm zaman başladığım için de zaten kendi paramı kazanıyordum. O yüzden kendi paramla almıştım.